Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinde yaşıyorum ve sizlere buradan videolar çekiyorum. Gördüğünüz gibi şu an bir outlet'e geldim. Tanger Outlet. Burası Long Island'ın, New York'un en son çıkışında. Exit 73'ten çıkıyorsunuz. Çıkış 73. Ondan sonra olan bir yer. Bir iş için buralara gelmiştim. Gelmişken de buralara bir bakayım dedim. Çünkü burada The North Face mağazası var. North Face biliyorsunuz iyi bir marka. Burada da kalbur üstü kişiler North Face giyiyorlar. Ürünleri pahalı hakikaten. Şimdi girip outlet'e bakacağım. İlk kez gideceğim North Face mağazasına. Bakalım neler var neler yok. Onlara bakacağız. Yani North Face'e de gideceğim. Başka mağazalara da gideceğim. Bakalım neler göreceğiz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenelim ve kanalı büyütüyoruz. Sizlerin de yardımıyla videoları beğenip yorum yaparsanız cevap veriyorum. Çok da mutlu olurum. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar, buraya ilk kez geldim ben. İnanılmaz büyük bir kompleks yapmışlar. Şöyle göstereyim size yavaş yavaş dönerek. Yani buraya rahat bir herhalde 30 bin araç falan sığar. O kadar büyük ve bunun gibi arka tarafta bir tane daha yer var. Ben de bakın şurada North Face var. Ona gireceğim öncelikle. Bakalım başka yerlere de girersem onları da çekeceğim. Şurada bir food court var. Bakın hani yemek yemek için ayrı bir alan yapmışlar. Onun haricinde bir sürü, şimdi gördüklerimi söyleyeyim. H&M var. Ondan sonra Old Navy var. Under Armour var gördüğüm. Guess var, Calvin Klein, Levi's, Gap, Skechers, Puma, Nike, Loft. Bir sürü firma var. Bakalım North Face nasıl bir şeymiş, ürünleri ne kadarmış. Beraber göreceğiz. Umarım kulaklığımı da almadım ya. Kulaklık alsaydım iyiydi. Şimdi kulaklık olduğu zaman insanlar diyor ki ya bu telefonla biriyle konuşuyor diye. <laughs> Çok dikkat etmiyorlar. Şimdi kulaklığımız yok. Neyse, girelim bakalım. Evet, böyle bir girişi var arkadaşlar. Hemen karşımıza 40 dolara North Face'in şeyleri çıkıyor. Aa, elimi koyunca kamera kapanmış, pardon. Böyle bir girişi var. North Face'in North Face temalı arkadaşlar hoodie'leri var. Şapkalılar. 40 dolar. Bunların mesela Adidas'larını falan 25 dolara alıyorsunuz. Adidas, Puma 20-25 dolar. Bunlar ama güzel ürünler. Renk olarak ve dizayn olarak hoşuma gitti benim. Burada siyahlar var. Burada eşofmanlar da yine 40 dolar. Yani 40-40-80 dolara İşinizi görebiliyorsunuz. Burada tişörtler var. Şöyle bir tane Pride yapmışlar. İki tanesi 30 dolara, bir tane alsanız 20 dolar diyor. Sol taraf bayan bölümü. Security'ler var. Anlamadım yani, güvenlik gibi. Onlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Burası karışık mı erkek bayan anlamadım. Şurada şapkalar var. Şapkalara bakalım. Bakın burada %50 indirim. Allah, şapkayı düşürdük. Şöyle şapkaları var. 15 dolara geliyor. %50 indirimliymiş. The North Face orijinal şapkalar. Şöyle şapkalar güzelmiş. Kış bitti ya. Seneye alırız artık. Bu sene çok baktım. Denk gelmedi. Şöyle şimdi yelekler var North Face'in. Bakalım bunlar ne kadarmış. Bunlarda da %50 off diyor arkadaşlar. Şöyle bir fiyatına bakalım. 140 dolar. Yani 70 dolara geliyor North Face'in ürünü. Şöyle bir mesela ceket gibi bir şey var. Bunun fiyatı neymiş? Buna da bakalım. Bu da 50 dolara geliyor. Arkadaşlar bakın şöyle değişik bir ürün var. Böyle ürünleri giyiyor insanlar. Bunun ücretini keşke bulabilsem. Ücreti yok. Bedava mı lan bu? Hah, şu aşağıda varmış. 169 dolar. Bu da yine %50 indirimli. Yani 80 dolara geliyor. 90 85 dolar. Renk renk yine montlar falan var. Bakın şu montlarda da yine %50 indirim var. Şişme montlar. Bunlar gayet katlıyorsun. Poşet gibi taşıyorsun arkadaşlar. İlkbaharlık, kışın giyilmez bunlar. Çok sıcak tutmaz seni. Bunların fiyatlarında yine şöyle söyleyeceğim size de görebilirsem. Göremedim. Şuradan grisinin belki fiyatını görürüz. Lan fiyatlar nerede ya arkadaş? Etiketleri nereye koyuyorsunuz ya? Etiket bulamadım, iyi mi? Hah, şurada bir etiket gibi bir şey var. Cebine koymuşlar etiketi. Manyak bunlar ya. 200 dolar. Bu da 100 dolara geliyor. Abi bunların outlet'i de pahalı ya. Yani outlet mağazası da pahalı. Bakın şöyle biraz daha kalınları var. Şişme mont.
Bunun da yine cebindeyse etiketi. Bu da yine 100 dolar fiyatı. Renklere bakar mısınız? Her renk var. Yeşil, mavi, mor, siyah. Böyle değişik ürünler de var. Şöyle medium. Yani ben bunu giymem. Ama giyen oluyor demek ki. Biliyorsunuz North Face ürünlerini arkadaşlar böyle dağcılar falan alıyorlar. Yani o kadar iyi muhafaza ediyor diye. Bakın şöyle bir büyük bir montu var. Herhalde tam bir dağcı montu gibi bir şey herhalde. 500 dolar yazıyor. Bu da 250'ye düşüyor. Pahalı. Şöyle bir montu var. Bu güzelmiş rengi falan. Aa, hoşuma gitti bu. Bu da 150 dolara geliyor arkadaşlar. Gerçekten güzel. İçi falan da harika bir mont. Beyaz ama çabuk kirlenir. Aynısının laciverti var. Yine değişik renklerde bir mukabele yapmışlar. Şöyle yağmurluk tarzı, yine içi yünlü, hafif sıcak tutar montlar mevcut. Bunların da fiyatı %50 off olunca 130'a falan geliyor. Ürünler hakikaten pahalı. North Face'in çantaları var burada. Bakın North Face sırt çantası 65 dolar, %50 olsa 32,5'a gelir. Bu North Face için güzel bir fiyat. Ama çanta çok büyük değil. Ufak bir çanta işini görmez. Çocuk ayakkabıları var. Ah, bunları buraya bağlamışlar. Fiyatlarını kutuda yazıyor, 65 dolar. Yine bunlarda %50 indirim vardır diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama düşünüyorum. Şöyle o spor ayakkabıları da varmış. Bakın burada 130 dolar. %50 indirim olup olmadığı yazmıyor. Burası bayan reyonu zaten. Erkek ayakkabısı yok herhalde. Benim de North Face'ten botum var arkadaşlar. 65 dolara almıştım. Böyle buna benziyor biraz. Siyahlı grili falan. Daha önce The North Face kullanmışlığım var. Birkaç ürün aldım North Face'ten. Bakın bunlar kar pantolonu. Su geçirmiyor. Bunları karda giyiyorlar. Şöyle siyah bir montu var. Yine North Face. Güzel şişme bir mont. Orijinal. Bakalım bunun fiyatı da 320. No, thank you.
320 ikiye bölüyoruz. 160. Ürünler bu şekilde. Şöyle yeşil bir yağmurlu var. İp ince. Yani uçacak gibi. Gerçekten bunlara zenginlerin para vereceği cinsten. Kimse buna bu kadar para vermez. Etiketini yine cebine koymuşlar. Kimse bakmasın diye. Bu da 70 dolar. İkiye bölersiniz. 35'e gelir. Bakın şöyle şortları var. Bunlar acaba deniz şortu mu? Sportswear diyor. Deniz şortu değil. Spor yaparken giyin diye şortları var. Şöyle kemeri var üstünde. Değişik. Deniz şortu ihtiyacım var. Olsa alırdım aslında. Rengi de güzelmiş. Bunun da fiyatı 22-25 dolar diyelim. Şöyle bunlar spor şortu. Denizde giyinmez bunlar. Böyle ürünler var arkadaşlar. Evet, North Face bayan ürünlerine de bakalım istiyorsanız. Biraz da bayan arkadaşlar için fiyat bilgisi olsun. Genelde hepsinde %50 etiketi koymuşlar. Ayrı bir şey yok. Mesela şöyle bir bayan montu var. Buna 150 dolar diyorlar indirimden sonra. Ve güvenlik gibi adam var koymuşlar böyle vücutlu. Adam satıcı mıdır, güvenlik midir anlamadım. Şöyle bayan yağmurluğu var. Bunların da yine etiketi cebinde ise fiyatına bakıyorum. 130-75'e geliyor. Şöyle bayan body'ler falan değişik değişik. Denişik denişik ürünler arkadaşlar. 25 dolara şöyle değişik ince tişörtler var. Şöyle 25 dolara şöyle North Face'in tişörtü var. Aslında ben belki bir tişört alırım diye geldim. Şu an erkek tişörtü göremedim. Ama biraz daha bakacağım. Duruma göre ilerlerim. Women's şurada. Burası da herhalde bunlar hep bayan tişörtleri. 25 dolara görüyorsunuz. 40 dolara şuradaki ürünler var. Mesela şu ürün çok güzelmiş. 40 dolara. Harika bir ürün. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Şöyle güzel ürünler var arkadaşlar. Durum bu. Bakalım. Arkadaşlar, North Face durumumuz bu. Umarım North Face videosunu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basın ve paylaşın videoyu. Ayrıyetten yorum yazarsanız cevap veriyorum her türlü arkadaşlar.
Kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Yardım edin. Büyütelim kanalı. Hep beraber. Bakın şöyle bir mont var. Bu da 230 dolarmış. Çok para ya. 125 dolara geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. 50-60 dolara Michael Kors, Calvin Klein falan mont alabiliyorsunuz. Evet, videoyu burada bitiriyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.